Şimdi e, Kommogene Kralı birinci Antiochus'un e, babası İsias'ın heykelinin yanındayım. Daha önce bu yukarıdaymış, buraya getirilmiş. Başı yok şu anda.
Yok, Midyat'tan. Yok, Midyat'tan. Altıncı basamaktan sonra hissedilir derecede bir soğuk hissedeceksin.
Hmm, çok ilginç bu.
Kışın, yine kışın mesela dışarıda
Burayı programa mutlaka alalım Arsemia'yı. Tabii. Tabii tabii alacağım, sana göndereceğim.
zaten içeride.
Ha.
Evet.
Anladım. Buradan aşağı şey, oradan aşağı ne var?
Ondan aşağısı işte dediğim gibi e, iniliyor aslında.
Kapalı, buradan inilmiyor değil mi? O şeyden inilmiyor.
Yalnız e, tersten adam yer yapmış. Nasıl yer yapmış? Ben kendim biraz indim aşağı. Ben biraz salakım.
Evet, indin. E bir dakika, nereden? O, o açtın mı indin? Nereden indin?
Hayır, şey demiri kaldırıyorsun.
Ha, demiri kaldırıp indin. Ee?
Kaldırıyorsun. İç taraftan şöyle ellerini koyacak, ayaklarını koyacak yerler yapmış.
Ne o? Ha. Anladım. Ha, tamam tamam anladım.
Aşağıya kadar.
Ha? Ya. E, şimdi e, Kommogene Kralı e, birinci Antiochus'un e, yaptırmış olduğu bir e, kiler vazifesi görsün diye yaptırmış olduğu bir yerin e, yeri göstereceğim. E, çünkü zamanında tabii buzdolabı yok, yiyeceklerin ve içeceklerin saklanması gerekiyor. E, mağarayı oyduruyor, dokuz metre derine inebilecek şekilde e, depo yaptırıyor. Bu da tabii büyük bir başarı. Çok vizyon sahibi bir kral. E, tarihte gelmiş geçmiş en büyük vizyon sahibi e, krallık e, krallardan biri ve iki yüz yıl boyunca e, ayakta durmuş bir krallık bu Kommogeneler e, minimum. E, şimdi şöyle ki e, eskiden aslında dokuz metre derinmiş fakat zamanla insanlar maalesef içine toprak atmışlar, şunu atmışlar, bunu atmışlar. iki buçuk metre kadar şu anda derinliği var. Şimdi onu biraz e, göreceğiz. Aşağı doğru iniyoruz. Aha.
Sibel orada bir durur musun?
Okey, durdum.
Orada dur, burada bir şey soğukluğunu hissettin zaten.
Evet, hemen hissediyorsun. Ha, sen bunun altına mı indin? Tek başına mı indin?
Evet, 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 şuradan başlıyor.
Ne adamsın, bunu kaldırdın. Ne zaman yaptın bunu?
Bu kadar bir şey değil ki.
Kaç yıl? Ha, hayır, ne zaman yaptın bunu? Yeni mi yaptın? Daha eskiden mi yaptın?
Yok, eskiden yok.
Ama karanlıkta böyle nasıl indin abi yani?
Dört kişiye karanlık değil aslında. Hani biz şu anda sen dışarıda gün ışığından buraya gelince kamaşır sensörü görmüyorsun.
Hı, hı. Onun için adapte olmuyor değil mi?
Ben görüyorum taşları mesela aşağıda.
Ama görüyorsun. Ama Allah korusun bir düşsen düşsen kimse kolay kolay bulmaz.
Yok, burada şey yer var ya, onun bu taraf, bu arka tarafında yer var.
Var mı? He. Yer var. Ha, anladım.
Önce ayaklarını koyuyorsun, ondan sonra yavaş yavaş kendini bırakıyorsun.
Anladım. Anladım, anladım.
Altı şimdi artık dokuz metre değil ama maalesef.
Değil. Bak taşlar burada görünüyor zaten.
Göründü. Ha gördüm gördüm.
Evet.
Ha görüyorum, ben de gördüm. Şimdi gözlerim daha çok adapte oldu. Ha evet. Tabii tabii değil. Ha tamam. Wow, çok ilginç.
Ha, bu da milli parklar getirdi. Çünkü buraya bir yirmi yıl öncesinde bir Alman grubu geldi buraya, aşağı düştü, o zaman bu yoktu.
Milli parklar. Aha. Okey. Aha. Evet. E, kim düştü?
Alman turist düştü.
Evet. Sonra ne oldu? Öldü mü?
Bacağı kırıldı, yok.
dokuz metre derin. Fakat zamanla içi toprak tarafından, yani insanlar toprak filan atıyor. iki buçuk metre derinliği var. Şimdi yirmi yıl önce bir Alman turist maalesef bu yokken bu demir e, aşağı düşüyor, bacağını kırıyor. Helikopterle buradan alınıyor filan. Sonra tabii e, bakanlık herhalde artık kim yaptırdıysa Milli Parklar.
Milli
E, tabii burayı böyle kapatıyor ki hiç kimse hani e, bir düşüp de hadi o bacağını kırıp kurtulmuş ama ölebilir de tabii.
Tabii.
Ee, buradan aslında bunu kaldırdığınız zaman ki tabii kimseye tavsiye etmiyorum, zaten yapılmaması lazım gelen bir hareket. Bunun altında gördüğünüz yerde ayaklarınızı basıp hani dağcıların aşağıya inmesi gibi, zaten zamanında da öyleymiş demek, yiyecekleri öyle koyuyorlardı, alıyorlardı. Basamak şeklinde de bir yer var. Yani bunu kaldırıp da buradan aşağı inmek mümkün. Ama tabii kimsenin yapmaması gerekiyor. Zaten şimdi yasak, yani kapalı. Evet.